Hazırlıklara başlayalım. Önce makyaj. Her birinin bir makyaj seti var. Makyajım süper. Makyaj yapmaya bayılırım. İşte böyle. Ama Molly hiç de bilmiyor. Hey, sen ne diyorsun böyle? Evet, ben herkesten daha iyi boyuyorum ve makyaj yapıyorum. Kendi makyaj sanatçım var. Hemen bana makyaj yapacak. Ona tamamen güveniyorum. Federico, inanılmaz makyaj yap. Benim de makyaj setim var. Bakalım. Burada ne var? Vay be, boya kalemleri harika. Boya kalemlerini kırıyoruz. Toz haline getiriyoruz. Hazır. Sonra sakız alıyorum ve çiziyorum. Balonu şişireceğim. Küçük bir tanesine ihtiyacım var. Şimdi toza batırıyoruz. Sonra da yüzüme. Harika. Şimdi yüzümün tonu. Ve sonra diğer renkli ihtiyacım var. Alnıma güzel bir desen çizdim. Size pulları hatırlatıyor değil mi? Ne kadar güzel. Siz ne yapıyorsunuz? Benim daha iyi bir fikrim var. Önce kaşlarımı yapacağım. Bunun için özel bir aletim var. Kaşları çiziyorum. Harika. Sonra kirpikler. Bunun için bende harika bir alet var. İşte kirpiklerim çok güzel. Peki Molly ne yaptı? Benim için endişelenmeyebilirsiniz. Bende Federico var. Hemen buraya gel ve makyajıma parıltı ekle. İşte böyle. Şimdi parıl parılım. Gidebilirsin. Aa, ben buldum. Benim de fara ihtiyacım var ve akvaryum balığını alacağım. Ve ondan biraz parıltı ödünç alacağım. Göz kapaklarımı uyguladık. Süper. Şimdi ise baloncuk fırlatalım. Yüzüme basılacaklar ve o zaman güzel bir çizim olacak. Bu herhangi bir allıktan daha iyidir. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Bende ise inci kolye var. İncileri alıp yüzüme yapıştırmayı düşündüm. Bakın. <laughs> Ne kadar da incecik oldum. Hoşuma gitti. Peki Molly'de ne var? Federico? Hemen gözlerim için bir şeyler düşün.
Tabii ki Bayan Molly. Altın sizin için uygun olacak. Lüksünüzü vurgulayacaklar. Ve şimdi de başka bir fikrim var. Hadi dudaklarınızı büyütelim. Bunun için özel bir aletim var. Birkaç dakika çekebilir.
Federico, ne yaptın sen? Dudaklarım, onlar kırmızı oldu. Düzelt şunu.
Biliyorum. Onları biraz havaya uçurmamız gerekiyor. Ne oldu?
Sen ne yaptın? Git buradan. Seni bir daha görmek istemiyorum. Başka ne yapsam peki? Tabii ya, biliyorum. Bir gül alacağım ve çok güzel kokuyor. Dudaklarımı onunla boyayacağım. Çok parlak oldu. Hoşuma gitti. Sophie, ya sen? Vay be. Benim parıltım daha iyi. Kızlar, hepiniz harika görünüyorsunuz. Makyajlarınız çok güzel. Hangisini daha çok beğendiğinizi yorumlara yazın. Biz de devam ediyoruz. Yeni saç stilinin zamanı geldi. Ne yapacağınızı bildiniz mi? Ah, Sophie biliyor. Pembe at kuyruklarla denemeye karar verdi. Güzel bir seçim Sophie. Pekala, buraya yapıştırıyorum. Harika. Ve saçlarımın parlamasını istiyorum. O yüzden biraz parıltı ekleyeceğim. İşte böyle. Buraya birkaç deniz kabuğu da takalım. İşte buradalar. Süper. Saç modelim hazır. Daha iyisini yapabilir misiniz? Ah, tabii ki. Kişisel kuaförüm var. Danny, buraya gel. Hadi bana hayallerimin saçını yap. Daha fazla altına ihtiyacım var.
Tabii ki. Önce altını maskeye süreceğiz. Ovalıyoruz. Şimdi ise biraz maskeyi alıp saçına süreceğiz. Böyle bulaştırıyoruz. Dağıtıyoruz. İşte böyle. Şimdi kuruması gerekiyor.
Vay canına, fena değil. Ben de saçımı kendim yapacağım. Çizdim, baksanıza. Şimdi küçük deniz kızını keseceğiz. Harika. İşte böyle. Ve onu örgüme yapıştıracağım. Ve aşağıda olan her şeyi de mavi boyayla boyayacağım. İşte böyle. Saçım çok havalı olacak. Ne güzel düşündüm.
Bayan Molly, bakabilirsiniz.
Oh Danny. Şimdi Sophie'nin saçını mahvedecek. Çabuk saç kurutma makinesini kapat.
Oo, bilerek yapmadım. Bayan Molly, her şey hazır.
Harika görünüyorum. Vay canına. Leaf, saçın çok güzel oldu. Harika döşeme. Sana yakıştı. Geriye kalan tek şey saç tokasıyla süslemek. Gerçekten çok havalı. Herkes saçı bitirdiyse devam edelim. Kıyafete geçelim.
Kızlar, güzel bir kıyafete ihtiyacınız var. Ne giymek istediğinize dair bir fikriniz var mı? Sophie ve Molly büyük bir gardırobu var. Ama bir elbiseyi sevdiler. Şimdi sanırım onu yırtacaksınız. Kızlar, dikkatli olun. Aa, kızlar, elbise yüzünden kavga ederken onları korkutacağım. Boo! Vay canına, işte bu hareket Liv. Bunu yapabileceğini asla söyleyemezdim. Liv elbiseyi kendisi için almak için herkesi korkuttu. Kimse onun da size bunu yapabileceğini düşünmemişti. Ben de kendinize uygun bir kıyafet bulduğunuzu görüyorum. O yüzden devam edelim.
Yarışmacıları değindirmeye hazırım. Vay be, bu Molly mi? O lüks görünüyor. Bu altın kıyafet. Bu saçlar. Vay be. Gerçekten çok havalı. Bu ne böyle? Oo, burada fazla altın var. Abartmış, alerjim var. Hayır, berbat.
Hayır mı? Ne cüret edersin?
Ve bu Sophie. Ne kadar tatlı. Süper görünüyor. Arkanı dön. Vay be. Düştü mü? Pekala, herkesin başına gelir.
Aa, ne gülüyorsun?
Hadi ama üzülme. Ama çok komikti. Gerçekten. <laughs>
Çok iyi. Ve Liv çıkıyor. Acaba nasıl sevecek Richard onu?
Vay be. Liv, sen çok güzelsin. Şoktayım resmen. Bu kadar güzel olabileceğini hiç düşünmemiştim. Kesinlikle kalbimi ve o tacı hak ediyorsun. Zafer senin.
Teşekkürler. Ama asıl mesele zafer değil. Sana olan aşkım Richard. Vay canına. Yeni bir çiftimiz oldu artık. Ama Sophie ve Molly taç için tartışıyorlar her zamanki gibi. Onu hemencik kıracaksınız. Hadi bire verin. İşte bu kadar. Onu kırdınız. İkiniz de suçlusunuz. Ve Liv ve Richard sonsuza dek mutlu yaşadılar. Bu Mabel adında bir deniz kızı. O tüm okyanustaki en güzel ve en havalı deniz kızıdır. Bu onun sevgilisi Martin. Kızlar hakkında çok şey bildiği kesin. Çünkü kendisi için böylesine güzel bir deniz kızı Mabel'ı seçti. Ama asla birlikte olamayacaklar çünkü Mabel bir insan. Evet, bu hayatın acımasız gerçeği. Bu sadece bir rüyaydı Mabel. Ayakların var ve okula gitmelisin. Aa, nasıl deniz kızı olmak istiyorum ya.
Tamam, okula gidiyoruz. Bugün her şeyi pembe giyeceğim. Artık pijamalara ihtiyacım yok. Hadi sus artık. Of ya. Tamam. Birazcık bir şeyler seçelim. Bugün ne giysem? Sanırım bunlar mükemmel olacak. Hadi pijamaları da kaldıralım artık. Şimdi sırt çantamı aldım ve gidelim. Pekala Chris, matematikte görüşürüz. Of, bu Martin. Lisedeki en havalı erkek. Mabel, ona çok aşık oldun. Vay be, Martin de senin gibi deniz kızlarının hayranı bu arada. Kesinlikle çok ortak noktanız var. Cidden mi, deniz kızlarını seviyor mu? O zaman acilen kuyruğu yapmam gerekiyor. Martin onunla benden hoşlanacak. Tamamdır, bir şeyler buldum. Şimdi bunları takacağım. Onları ayaklarıma bantla saracağım. Harika. Başardım. Bir parça daha gerekiyor. Pekala. Neredeyse hazırım. Mabel, harika görünüyorsun ama Martin derse çoktan gitti. Onu etkileyemedin. Endişelenme, başka bir zaman denersin. Hayır. Of, olamaz. Martin. Çocuklar, çizim dersine başlıyoruz. Böyle bir deniz kızı çizmeniz gerekecek. Devam edebilirsiniz. Harika, nedir bir deniz kızı çizeceğimi biliyorum. Ben de sprey kutuları kullanacağım. Ben de boyamaları.
Oo, ben deniz kızlarını çok severim. Baksanıza Mabel, tişörtümdeki gibi deniz kızı çizeceğim.
O tam bir hayran. Bir fikrim var. Çocuklar tuvallere deniz kızı çizerken ben yüzüme deniz kızı çizeceğim. Harika olacak. Ve asıl mesele kaşlarımı kendime doğru şekilde yapmak. Cilde biraz soluk ve kırmızı dudaklar ekleyeceğim. Şimdi kaşlarım hazır. Şimdi yüzüme çizmeliyim. İşte kırmızı dudaklar. Bence iyi oldu. Benziyor muyum? Aa, hayır, hiç istediğim gibi olmadı. Bir kez daha deneyeceğim. Şimdi pembe buruna ihtiyacım var. Şimdi bıyıklar. Mükemmel oldu. Kaşlar. Vay be, çok tatlıyım. Ama benzemiyorum yine. Of ya, kötü oldu. Pekala, kedicik gibiyim. Her şeyi silmeliyim. Boyaları kaldıracağım.
Sanırım bir şey yapmalıyım. Vay be! Nasıl da güzel oldum. Hoşuma gitti. Şimdi benziyor muyum deniz kızına? Hayır, saçlarım hiç benzemiyor. Buldum. Şimdi saçlarımı boyamam gerekiyor ve çok hızlı yaptım. Şimdi çok güzel saçlarım var. Zaman doldu. Size neler olduğunu görmek istiyorum. Martin, vay be çok iyi iş çıkardın. Sende ne var Glory? Fena değil. Peki Ethan ne buldu? Vay canına, çok kötü bir şey. Hiç de olması gereken değil. Mabel, sen ne çizdin? Tavuğun neden temiz? Ay aferin. Çok tatlı deniz kızın oldun. Mabel sınıfın en yaratıcı olduğu ortaya çıktı ve kendini portreden gerçek bir deniz kızına dönüştürdün. Harika bir fikirdi. Acaba Martin bunu takdir edecek mi? Kesinlikle ilk görüşte Mabel'a aşık olması gerekiyor. Bu tam da onun çok sevdiği deniz kızı. Ama Mabel deniz kızı değil. Kuyruğu yok. Kuyruğu olmadan Martin beni asla sevmeyecek. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Hayır, Martin. Ben ne yapsam? Biliyorum. Kasete ihtiyacım var. Dur bakalım. Tut şunu. Ayaklarımı böyle sar hemen.
Tamamdır, hadi deneyelim.
Kıpırmamasam iyi olacak. Ayaklarım tamamen filmle kaplı olmalı. Harika. Şimdi al şunu. Boyamalısın. Tamamen turkuaz ile olmalı.
Tamamdır. Çok az kaldı. İşe yaradı. Harika çıktı.
Teşekkürler. Şimdi gerçek bir kuyruğum var. Ne kadar da havalı. İşte Martin geliyor. Beni kuyruğumla görmeli. Kesinlikle benden hoşlanacak. Martin. Ay bir şeyler ters gitti. Aa, ne oldu? Kuyruğumu yırttım. Peki Martin'le bu şekilde nasıl görüşürüm? Dur, olamaz. Gitme. Mabel bir dahaki sefere kesinlikle işe yarayacak. Üzülme. Peki çekmecedeki bu poster de ne böyle? Burası bir güzellik salonu gibi görünüyor. Orada kesinlikle sana yardım edecekler.
Ah, merhaba, benim adım Jimmy. Ben senin efendinim ve arkanı dön tatlım. Harika bir şey yapacağım seninle. Bu kıyafet korkunç resmen. Sana daha iyi bir şey alayım. Hadi gir bu odaya. Çık bakalım. Aa, hayır, bu kıyafeti hemen değiştir.
Pekala ya böyle nasıl oldum? Ben örümcek adamım.
Evet, sadece şaka yapmak istemiştim. Hadi kıyafetini değiştir.
Bu elbise çok sevimli görünüyor. Bana yakıştı mı?
Hayır, deniz kızı mı olmak istiyor musun? Palyaço mu?
Ya bu böyle?
Hayır, git soyunma odasına. Çabuk çıkar şunu.
Bu harika görünüyor değil mi? Saçlarıma yakıştı.
Hayır, korkunç.
Jimmy, kuyruğa ihtiyacım var. Bana kuyruklu bir takım elbise ver.
Neye ihtiyacın olduğunu biliyorum. Bir saniye. Burada ihtiyacın olan şey var. İşte bu, kıyafetini değiştir. Bu kesinlikle senin için. Vay be Mabel. Harikasın. Çok iyi kıyafet.
Ben de sevdim. Kendimi gerçek bir deniz gibi hissediyorum. Tacım da var. Teşekkürler Jimmy. Martin'e göstermem gerekiyor. Gidiyorum.
Bekle, onu satın almalısın.
Öyle mi? Tabii ki. Aha, burada param yok, cüzdanım da yok. Ben gitmeliyim. Şimdi çok heyecan verici olacak. Martin Mabel'ın tüm çabalarını takdir edecek mi? Ama etraftaki herkes onun görüşünden çok memnun. O gerçekten muhteşem görünüyor ve Martin bile takdir etti.
Sen çok uzun zamandır sevdiğim deniz kızısın. Sen benim kız arkadaşım olmalısın.